Herkese merhaba, ben Kadir. Home Assistant serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk videoda yazılım kurulumunu yaptık. Artık Home Assistant'da kullanacağımız devreler üreteceğiz. İlk devremizde röle kontrol devresi olacak.
Projemize başlamadan malzemelerimizi bir tanıyalım. Projemizin kalbinde internet erişimimizi sağlayacak olan ESP8266 var. ESP8266 3.3 volt ile çalıştığı için bizim bir voltaj regülatörüne ihtiyacımız var. Ben LM317 voltaj regülatörünü kullanacağım. Bunun çıkışını sabit 3.3 volta ayarlayacağım. Kontrol için bir adet röle kullanacağız. Rölemiz 5 volt, 12 volt, 24 volt gibi röleler olabilir. Ben 5 voltluk modeli tercih ettim. Bu karta yapacağınız giriş voltajıyla değişebilen bir şey. Eğer kartınıza 12 volt giriyorsanız 12 voltluk bir röle tercih etmeniz lazım. Ben 5 volt gireceğim için 5 voltluk bir röle kullanacağım. ESP'miz üzerinden direkt röleyi kontrol edemeyeceğimiz için bir adet optik kuplöre yalıtım için bir adet de BC546 transistöre ihtiyacımız var. BC546 olur, 47 olur. Bu serilerin hepsi bizim işimizi görecektir. 2 adet dirence ihtiyacımız var. 1 adet 220 ohm, 1 adet de 100 ohmluk bir direnç bizim işimizi görecektir. Röle çıkışları ve güç girişi için 2 adet klemens kullanacağız. Bir tanesi ikili, bir tanesi üçlü olmak üzere 2 adet PCB klemens ile giriş çıkışları sağlayacağız. Ve ESP'mizi yerine oturtabilmek için de şu şekilde 2 adet dörtlü header'a ihtiyacımız var. Dişi header'a. Dörtlü olarak bulamazsanız bunu 40 pinli olarak alıp bölebilirsiniz. Ve filtre için de, regülatörümüzün filtresi için de 2 adet kondansatör ihtiyacımız var. Bir tanesi 100 nanofarad, diğeri ise 470 mikrofarad 10 voltluk bir elektrolitik kondansatör. Baskı devremizi alabilmek için de bir adet bakır kullanacağız. Baskı devre üzerinde devremizi yapacağız. Daha sağlıklı olacaktır.
Devre şemasına kısaca bir bakalım. Burada LM317 voltaj regülatörümüz girmiş olduğumuz voltaj değerini bizim ayarladığımız değere göre çıkış verecek. Yani biz 3.3 volt ayarlayacağız. Sabit olarak 3.3 volt alacağız. Alt kısımda rölenin kontrol kısmı var. İlk olarak burada bizim ESP'mizden almış olduğumuz pinimizi, giriş çıkış pinimizi burada bir direnç vasıtasıyla bir LED'e gönderiyoruz. LED'den daha sonra optokuplörümüze gidiyor. Optokuplörümüzün transistör kısmı, çıkış kısmı, yani bizim burada BC547 transistörümüzü, 47-46 transistörümüzü kontrol ediyor. Rölemizin bir pini direkt olarak giriş voltajına gidiyor. Yani şuradaki V-in girişine gidiyor. V-in giriş voltajı buraya geliyor. Eğer transistörümüz kapalıysa rölemiz tetiklenmiyor. Transistörümüz aktif hale geldiği anda ise bizim rölemiz de tetikleniyor. Burası da zaten rölenin bağlantı yeri, giriş çıkış kısımlarının klemens'e gittiği yer. GND bağlantısı var. Enable pininin 3.3 volt bağlantısı, VCC girişinin bağlantısı ve burada da 470 mikrofaradlık bir kondansatör var. Bu kondansatörü koymamız gerekiyor. Hatta bir tık daha üstünde koyabilirsiniz. 1000 mikrofaradlık bir kondansatörü de tercih edebilirsiniz. Onun dışında burada başka zaten bir pin bağlantısı yapmıyoruz. Burası da bizim giriş çıkış 0. pinimiz. GPIO 0. pinimizi kullandık. İsterseniz farklı bir pin de kullanabilirsiniz. GPIO 2'yi de kullanabilirsiniz. Ve baskı devremize de bakın. Baskı devre şekli de bu şekilde. Bunların tüm dosyalarını devre şemasında baskı devresi için kullanabileceğiniz bir PDF'de aşağı açıklama kısmında paylaşacağım. Yani PDF'i direkt olarak bir yazıcıdan çıkartıp baskısını alabilirsiniz. Buradan gerekli katmanları ayarlayıp bunun baskı dosyasını da sizlerle paylaşacağım. Hem baskı dosyasını hem de yerleşim görselini de paylaşacağım ki yerleşim sırasında, lehimleme sırasında bir sorun yaşamayın. Yani şu görüntüyü de paylaşmış olacağım ben sizlerle. Bu şekilde yerleşim görüntüsünü de paylaşacağım. Artık PCB'mizin üretimine geçebiliriz. PCB'mizi üretip kartımızı deneyelim. Plaketimizi hazırladık. Artık komponentlerimizi lehimleyebiliriz. Tüm komponentlerimizi lehimledik. Şöyle yakından göstereyim. Şu an ESP'mizi takmadık. ESP'mizi takmadan önce kartımıza bir enerji verip bizim çıkış voltajını 3.3 volt civarlarına ayarlamamız gerekiyor. Öncelikle onu yapalım. Daha sonra da ESP'mize program yükleyip kartımızı test edelim.
Bizim LM317'mizin buradaki dış gövdesi bizim çıkış olan pinimize, yani ikinci pine bağlı. Buradan ölçebiliriz direkt olarak. Şu an 3.60 civarlarında, biz bunu düşürelim. Evet, bu voltaj değeri bizim için yeterlidir. Kaynağımız da zaten 5 volt ayarlı ama bu bizi etkilemeyecek artık. Kaynağımızı istersek artırabiliriz. Tabi burada rölenizin de desteklemesi gerekiyor. Bizim rölemiz 5 voltluk bir röle olduğu için biz şu an 5 voltta kullanacağız. Eğer 12 voltluk bir röle kullanmış olsaydık kaynağımızdan 12 voltluk bir gerilim uygulamamız gerekecekti. Şimdi ESP'mizin içerisine kodları atalım. Kodları attıktan sonra artık kartımızı test edebiliriz.
Daha önceki bir videomuzda Home Assistant yazılımının Raspberry Pi'ye nasıl kurulduğunu anlatmıştık. O videoya da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi bir cihaz oluşturmamız gerekiyor. Bunun için ayarlar kısmına geliyoruz. Eklentiler tıklıyoruz. Burada ESPHome eklentisinin kurulu olması gerekiyor. Eğer kurulu değilse de eklenti mağazasına tıklayarak buradan ekleyebilirsiniz. Büyük ihtimal siz ilk kurduğunuzda ESPHome başlamamış olacak. Yani bu şekilde görünecek sizlere. Burada başlat diyerek ESP Home'u başlatıyoruz. Başladıktan sonra web kullanıcı arayüzüne geçiş yapıyoruz. Buradan yeni cihazımızı ekliyoruz. Tıkladığımız zaman bize bu şekilde bir yazı geliyor. Burada continue diyerek devam ediyoruz. Daha sonra bir isim vermemiz gerekiyor. Next dedikten sonra biz buradan en alttakini seçiyoruz ve buradan Generic ESP8266'yı seçerek devam ediyoruz. Bu kısmı skip diyerek geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız oluştu. Şimdi artık kodlarını oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de yeni ESP Home'un sitesinden yararlanacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada ışıklarla alakalı uygulamalar var. Biraz daha aşağı iniyoruz. Röle uygulaması burada. Bizim için gerekli olan kod satırı sadece bu kadar. Burayı kopyalayalım. Daha sonra Home Assistant'a tekrar dönüyoruz. Buradan Edit kısmına gelelim. Edit kısmında şu en alttaki kısmı siliyoruz. Daha sonra kopyaladığımız kod satırını yapıştırıyoruz. Şu kısımda bizim bir pin girmemiz gerekiyor. Bu bizim rölemizin bağlı olduğu pin. Biz 0. pine bağlamıştık. Direkt 0 yazmamız yeterli oluyor. Daha sonra buraya modem bilgilerinizi giriyorsunuz. Bunları da girdikten sonra artık kodumuzu kaydedebiliriz. Düzenlemelerimiz bittiğine göre artık kaydedebiliriz. Kaydettikten sonra buraya tıklıyoruz. Biz burada manuel bir indirme yapacağız. Eğer ESP'nizin içerisine kod yüklemişsiniz ve bunu güncellemek istiyorsanız bunu direkt olarak Wi-Fi üzerinden kablosuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Biz şu an manuel bir indirme yapacağız. Buradan üsttekini seçiyoruz.
Kodlarımızı derliyor. Kodlarımızı derledikten sonra kodumuzu indirecek. Şimdi bizim kodu yükleyebilmemiz için de ESP Flasher'a ihtiyacımız var. ESP Flasher'ın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bunun aracılığıyla ESP'mizin üzerine kodları yükleyeceğiz. Evet, kodumuz indi. Bunu hemen masa üstüne atalım boş bir yere.
ESP'mize programı yükleyebilmek için bu şekilde bir USB TTL dönüştürücüye ihtiyacımız var. Piyasadaki diğer USB TTL dönüştürücüleri de kullanabilirsiniz ama bu daha pratik. Ben bunu tercih edeceğim. Direkt olarak ESP'mizi takıyoruz ve bilgisayara takarken de GPIO 0 ve GND pinlerini kısa devre yapmamız gerekiyor. Yani şu iki pini kısa devre yapmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şu GND'miz, şu da bizim GPIO 0 pinimiz ya da bunun altından şu şekilde bir kablo çıkartarak buraya bir buton yerleştirerek de aynı işlevi görebilirsiniz. Bilgisayarı bunu ilk takarken burası kısa devre bir şekilde takmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra tekrardan çekebilirsiniz. Artık program yükleme moduna geçmiş olacak.
Evet, şimdi USB TTL dönüştürücümüzü bilgisayarımıza takıyoruz. Bunu takarken de tabii ki GPIO 0 ve GND pinlerini birbirine kısa devre yaparak takmamız gerekiyor. Evet, taktıktan sonra buradan seri portumuzu seçmemiz lazım. Şuradan yenileyelim. COM7 olarak geldi. Buradan da indirmiş olduğumuz program dosyasını seçmemiz gerekiyor. O da burada. Bunu da seçtikten sonra Flash ESP diyerek programımızı flashlıyoruz. Evet, flashlama işlemi tamamlandı. Artık burayı kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz. Şu anda bizim cihazımızın online olarak buraya gelmesi gerekiyor. Tabii bunun için önce bir USB TTL'mizi söküp tekrar takalım ki hafızadaki program çalışmaya başlasın. Evet, şu anda gelmiş olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız online bir şekilde gözüküyor. Şimdi buradan tekrardan ayarlara gelip cihaz ve hizmetlere tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizim burada cihazımız geldi. Bunu yapılandır diyerek artık eklememiz gerekiyor. Buradan görmüş olduğunuz bize bir şifreleme anahtarı istiyor. Bunu da nereden bulacağız? Bunu da kodların içinden bulacağız. Tekrardan ayarlar, eklentiler kısmına geliyoruz. Buradan web kullanıcı arayüzü. Buradan edit diyerek kod bloğumuzu seçmemiz lazım. Bizim kullanacağımız şifre burada yazan şuradaki çift tırnak içerisinde yazılı olan kodu kopyalıyoruz.
Şimdi tekrardan ayarlar, cihazlar. Buradan yapılandır diyoruz. Ve buraya şifremizi girdikten sonra gönder diyoruz. Şimdi artık burada bir alan seçmemiz lazım. Ben bunu yatak odası olarak seçiyorum. Bitti. Artık cihazımız eklendi. Burada durumlar kısmına gelmiş olması lazım. Evet. Şu an bizim ESP'miz başarılı bir şekilde çalışıyor. Eğer yapmış olduğumuz kartta da bir hata yoksa rölemizi açıp kapatabileceğiz. Şimdi artık bunu bilgisayardan söküp kartımıza takıp testini yapabiliriz.
ESP'mizde yerleştirdik. Kartımızın güç bağlantısını yapalım. Enerjiyi verdikten kısa bir süre sonra bir mavi ışık yanacaktır. Ondan sonra da artık Home Assistant üzerinde görebilirsiniz. Evet, şu anda offline olarak gözüküyor. Hemen bir yenileyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi online olarak buraya geldi. Demek ki yapmış olduğumuz kartta da bir hatamız yok. Şuradan bir rölemizi açıp kapamayı deneyelim. Rölenin sesini büyük ihtimalle duyuyordursunuz. Evet, sorunsuz bir şekilde kartımız çalışıyor. Artık rölenin çıkışlarına bir ışık veya herhangi bir cihaz bağlayarak deneyebiliriz. Kartımızın enerjisini keselim ve bağlantımızı yapalım. Ben bu şekilde bir şerit led kullanacağım. Siz ister 220 voltluk bir lamba, ister de bu şekilde düşük voltajlardaki bir cihaz kullanabilirsiniz. Tabi bu kullandığınız cihazın 10 amperi geçmemesi lazım. Yani rölenizin karşılayabileceği güç değerlerindeki. Şimdi Home Assistant üzerinden rölemizi hemen açalım. Görmüş olduğunuz gibi ışığımız başarılı bir şekilde çalışıyor. Şu an kartımız kusursuz bir şekilde çalışıyor. Şöyle hızlıca bir açıp kapatalım. İletişim hızını da görmüş oluruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet hızlı bir şekilde tepkisi de verebiliyor. Şu an projemiz kusursuz bir şekilde çalışıyor. Evet, bir projenin daha sonuna geldik. Projemiz gayet başarılı bir şekilde, kararlı bir şekilde çalışıyor. Umarım sizler için bilgilendirici ve yararlı bir video olmuştur. Home Assistant serimizin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.